Herkese merhabalar. Severek Pişir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber porsiyonluk hazırlayabileceğiniz püreli soslu misket köfte tarifini aktaracağım. Bu tarif böyle ana yemeklerinizin yıldızı olacak. Çok lezzetli bir tarif. Ben yedi kişilik hazırladım. Tabii isteğinize göre hazırlayabilirsiniz. Yaklaşık altı yedi adet patatesi kesiyorum. Dilimlere ayırıyorum. İlk önce patateslerimizi haşlayalım. Patateslerimi kestim. Üzerine geçecek kadar su ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Patateslerimiz haşlansın. Biz köftelerimizi yapmaya başlayalım. altı yüz gram dana kıyma, bir adet rendeledim ve suyunu sıkmış olduğum soğan, altı yemek kaşığı kadar galeta unu, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ve iki diş sarımsağı da rendeliyorum. Ve bir tutam kadar maydanozu da küçük küçük dilimledim. Onu da ekliyorum. Bir çay bardağından iki parmak eksik su da ekleyip yoğurmaya başlıyorum. İlk önce köfteleriniz böyle cıvık bir kıvamda olacak fakat yoğurdukça sertleşecek. Gördüğünüz gibi yoğurdukça kıvamını alıyor köfteler. Bir güzel yoğuralım. İyice yoğuralım ki köftelerimiz birbirini tutsun. Köftelerimi güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi şekil veriyoruz. Bir miktar elma alıp yuvarlıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ben her bir güveç tabağına beş adet yerleştirdim. altı adet de yerleştirebilirsiniz. yedi adet güveç tabağı hazırlıyorum. Miktarını yani hazırlayabileceğiniz porsiyona göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Güzel bir şekilde yuvarlamaya devam ediyorum. Bu köfte tarifimiz inanılmaz lezzetli oluyor. Köftelerimi hazırladım. Şimdi tavada bir güzel pişireceğim. Yani iyice pişireceğiz. Köftelerimiz pişerken biz patateslerimiz pişti. Patates pürelerimizi hazırlamaya başlayalım. Bir dolu yemek kaşığı kadar tereyağı, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı sütle yapacağım. Yarım su bardağı sütü ekledim. İlk önce bir ezelim.
Ve kontrollü bir şekilde sütü ekliyorum. Bir dol, yani bir su bardağı süt yeterli oluyor. Ve kontrollü bir şekilde eklemeye dikkat edelim. Patates püremiz de bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi kıvamı da çok güzel oluyor. Şimdi güveç tabaklarına patates pürelerimi yerleştiriyorum. iki yemek kaşığı kadar ekleyip düzeltiyorum. Bu şekilde. iki yemek kaşığı kadar ekleyip bırakıyorum. Bu lezzetli tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın çok lezzetli oluyor. İftar yemeklerinizin yıldızı olacak bir tarif. Bütün köftelerimi pişirdim. Şimdi patates pürelerinin üzerine yerleştiriyorum. Hafif bastıralım ki otursun patates püresinin üstüne. Gördüğünüz gibi hepsini yerleştirdim. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Sosun bir dolu yemek kaşığı salça, bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir buçuk çay, çay bardağı sıcak su ekleyip karıştırıyorum. Sosumuz da bu şekilde hazırlanmış oluyor. Başka bir şey eklemenize gerek yok. Ve sosu köftelerin üzerine yayıyorum. Sosun hepsini dökelim. Sosu döktükten sonra üzerine kaşar peynir serpiyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Kaşar peyniri gezdirdim. Şimdi fırın tepsisine yerleştirip iki yüz derece fırında pişirmeye bırakıyorum. Böyle kaşarlar eriyip kızarana kadar pişirelim. Yemeğimiz pişti. Sıcak sıcak gördüğünüz gibi buharı üstünde. Çok lezzetli ve bir o kadar da pratik bir tarif oluyor. Misafir sofralarınızın yıldızı olacak. Deneyen ve deneyecek olan herkese afiyet olsun.